Evet, saygıdeğer e, gönül dostlarım diyeyim, arkadaşlarım diyeyim. E, ben saygı ve hürmetle öncelikle selamlıyorum. E, geçenlerde şöyle bir paylaşım yapmıştık. Osmaniye'nin Düziçi ilçesi Yukarı Hacılar Mahallesi'nde bulunan bir tane şehit, Kurtuluş Savaşı şehitimizin e, buradaki mezar taşını paylaşmıştık. E, ilk defa görmüştüm. Daha önce de inan ki bilmiyordum. İlk defa rast geldik. Yayladan gelirken rast geldik. Ee, biz de dedik bunu bir ya bir şöyle bir yayın yapalım. Belki bir tanesi çıkar. Bu şöyle olur böyle olur diye bir tane bir fikir öne sunar dedik. Ve müjde. Gerçekten e, tüylerim diken diken olarak söylüyorum. E, şehitimiz artık rahat uyuyacak. Evet, şehitimiz e, cennet mekan yerinde rahat uyuyacak. E, şöyle ben mezarın başında e, değerli arkadaşım da bize yardımcı olur. E, mezarının başında e, şey yapalım. Mezarı bu şekilde yapılmış. Allah razı olsun. Yani mükemmel. Yani bunun illaki anıt olması değil, bu şekilde olması. E, şöyle az bir yakın alırsan başına. Anıt olarak olmasa da bu süper olmuş. Geçmişine rahmet. Evet, e, bu sesimize duyup da e, cevap veren kimdi? E, Düziçi Halk Pazarı sahibi e, Ahmet Yalçın. Ahmet Yalçın abime e, sonsuz teşekkürler ediyoruz. Geçmişlerine rahmet olsun diyoruz. Bu vefa içinde ayrıca kendisini kutluyoruz. Gerçekten hoş bir davranış. E, mezar şöyle e, görüyorsunuz. E, mükemmel bir şekilde yeri e, hem yoldan da değil tam gerçek yerinde e, yapılmış, düzeltilmiş şekilde görüyorsunuz. Bu şekilde yapılmış. Şehidimiz otuz dokuz yaşında, e, Kurtuluş Savaşı şehidi e, Koca Osman. İsmi Koca Osman. E, demiş ruhuna Fatiha. E, doğum tarihi bin sekiz yüz yetmiş. E, şehit olma tarihi de bin dokuz yüz on dokuz. Evet. E, hikayesini ben tekrar söyleyeceğim. Yeni bilgiler de e, aldık. Şöyle. Şimdi şehitimiz e, dediğimiz gibi burada dışarıdan da e, çeteler burada Kurtuluş Savaşı'nda e, mücadele etmişler. Buradaki düz içindeki çetelere yardımcı olmuşlar. Hikayesi şöyleydi. Şu görmüş olduğunuz arkamdaki burası dere. Evet, şurası dere. Bu derede e, çatışmaya giriyorlar. E, evet, e, düşman askeriyle, evet, işgalcilerle e, burada e, şey, çatışmaya giriyorlar. İki kişiyi etkisiz hale, e, düşman askerinin iki tanesini etkisiz hale getiriyor. E, az şuradan alırsan sesim hem dalgalı olmaz. E, o iki kişiyi etkisiz hale getiriliyor. E, onlar bitti diyerek e, cennet mekan şehit Koca Osman şehitimiz e, bitti diyerek düşman askeri ve çıkıyor mevziden. Çıkınca bir tane daha var. O da e, Burada e, Koca Osman e, lakaplı şehitimiz burada e, şehadete eriyor. Evet e, ve artı şöyle oluyor. E, burada savaş hali gibi olduğu için e, hanımlar burada defnediyorlar. Aldığımız bilgiye göre Koca Osman şehidimizi hanımlar burada e, şehit düştüğü yerde e, rivayete göre hanımefendiler, bacılar, ablalar, teyzeler neyse artık üç beş tane hanım abla burada defin ediliyor. Evet, biz Maraş'tan olabilir diye söylemiştik. Böyle bir rivayet var demiştik. E, Maraş'tan e, olmadığını e, öğrendik. E, net bilgi olmasa da e, Bahçe ilçemizin, Osmaniye'nin Bahçe ilçesinin Arıklıkaş köyünden e, bunun e, bu taşı esas e, bir e, ismini taşıyan e, Koca Osman lakaplı abimiz bu taşı yaptırıyor. Evet. Onun için bu bilgi de biraz net gibi. E, biz bununla alakalı e, gidip Koca Osman'ı e, ismini taşıyan, şehidimizin ismini taşıyan Koca Osman'ı Arıklıkaş'ta gidip bulacağız. Evet, bu kaynağın bir, bir kısmında söyleyelim ben. E, Hanifi Alçı, yani e, nereden öğrendin kardeşim diyorsanız e, değerli Hanifi Alçı Yukarı Hacılar'dan. E, önceki dönem e, Yukarı Hacılar Muhtarı Sayın Hamit e, Öner e, muhtarım. E, biraz e, kaynak olarak aldığımız e, doğrusunu yanlışını bunun zaten toparlayacağız. Bu bir hikaye. Gerçekten çok onur duyduk. Çok onur duyduk bunun bu şekilde e, artık cennet mekan tüm şehitlerimize Rabbim gani gani rahmet eylesin. Gazilerimize de e, ölenlere Rabbim rahmet eylesin. E, hayatta olanlara da sağlık, afiyet versin. Evet, rahat uyu şehitim diyoruz artık. Senin de burada bir bu toprak için hiç seninle alakası olmayan bir memlekette gelmişsin. Bu toprak için can vermişsin, kan vermişsin. Mezarında rahat uyu. Evet, biz sana layık olamıyoruz ama sen mezarında gerçekten rahat uyu. Şuraya da bir bayrağımızı yaptırırsak, burada bir şehit mezarı olduğunu ibaresi olursa mükemmel olur. Onu da e, Cengiz Başkan ben yaptırırım demişti. Sözünün arkasında zaten o da e, yaptırır. Şöyle güzel bir küçük bir bayrakla yaptırdığımızda şehitimize vefamızı burada göstermiş oluruz diyoruz. Çok teşekkür ediyorum ben tekrar Ahmet Yalçın abime e, bu mezarı bu şekilde bu hale getirdiği için. Servetini harcamamıştır. Çok iyi biliyorum. Ne kadar da olsa bu bir gönül işi. Allah razı olsun. Geçmişine rahmet olsun. Sen rahat uyu şehitim diyorum. Hoşça kalın.